Biliyorum. Ben öldüğümde susacak şehrinin minareleri. Belki, belki ülkem bile duymayacak bu kıymetsiz salayı. Ve vedamı ciddiye alan birkaç hıçkırık kokacak burnuma. Biliyorum, hiçbiri sen olmayacaksın. Yağmur yağıyorsa şehrinde, sokaktaysa eğer canlı cesedin, sıcak bir yağmur damlası süzülecek buruşmuş yanağından. Ve ben, bana ağladın diye sevineceğim. Tek bir damla gözyaşım bile yokken. Biliyorum, ben öldüğümde bağrına batırılmış bir kederle açmayacaksın gözlerini. Ya da, ya da hayra yoracaksın sinendeki tuhaf acıyı. Doğacak yine güneş bana inat. Kalbine huzur getiren güneşin, kabrime ışık getiremediğini bilmeyeceksin bile. Biliyorum, balkonunu mesken tutmayacak kuşlarım. Açacak yine sana veremediğim çiçekler. Ve, ve bitecek bir gün daha, her gün gibi. Ve gününün sonu, ömrümün sonu olacak. Bunu bile bilmeyeceksin. Ama üzülmeyeceğim. Ama serin döşeğinde yumarken gözlerini, hatırlayıp da sesimin rengini ve dönüp de bir an acı bir iç çekişle kapanmayacak ki o bakmaya kıyamadığım gözler. İşte, işte o zaman ıslanacak toprağım. Ağlayabilirse ölüler.